Merhaba dostlar, sevgili arkadaşlar. Basit O L L'de sonuncusu olan yedinci O L L'deyiz. Diğer küplerde belirttiğim üzere ilk katmanı F iki L yapıp üçlemelere bakmaksızın artı yaptığımız vakit karşımıza çıkabilecek yedinci O L L budur. Diğer videolarda da belirttiğim üzere tekrardan görsel hafızada kalıcı olsun diye afiş tekniğini kullanıyorum. Burada uygulayacağımız ağır notasyon harfleri F ters, R W, R W çift hamle hareketiydi. U, R ters, U ters, R W ters, F ve R. F ters, R W, U, R ters, U ters, R W ters, F, R hareketleri. Bu algoritmayı uygularken nasıl uygulamamız gerekiyor? İlk öncelikle onu bilmemiz lazım. Yukarıda bir artı oluştuğu vakit şu iki kenarın olmadığını görüyoruz. Kenarın bir tanesi, e, o sarı parçanın bir tanesi size bakıyor ve en alt sağ köşede, diğeri de sol üst köşede, bu tarafta. Algoritma uygularken tutma şeklimiz bu şekilde olacak. Tutma şekli çok önemli. Rotasyon harflerini tek tek yaptığımız vakit algoritma sırasına göre gittiğimizde uygulamamız, tutma şeklimiz bu şekilde olacak ki uygulamamız neticesinde sarı rota oryantasyonu oluşsun. Hep aynı şekilde koydum. Hep bu şekilde başlayacağım. Yani e, olmayan iki sarıdan artı oluştuktan sonra olmayan iki sarıdan bir tanesi size bakıyor. Diğeri en üst sol tarafa bakıyor. Şuradaki. Başlayalım. F ters. R W çift hamle hareketiydi. R W U R ters U ters R W ters F R yaptığımız vakit sarı oryantasyon oluşmakta. Hemen arkadaki diğer küple devam edelim. Olmayan e, artı oluştuktan sonra olmayan iki kenardan bir tanesi bize bakıyor. En alt sağ köşede, diğeri sol tarafta, sol üst köşede sol tarafa bakıyor. F ters şu şekilde tuttuğumuz zaman F ters R W, U, R ters, U ters, R W ters, şu şekilde F, R yaptığınız zaman sarı oryantasyonu oluşmakta. Tekrar aynı şekilde bir daha söylemek gerekirse olmayan iki tane yüzey var. Sarı oluşturduktan sonra üçüncü katmanda artı oluşturduktan sonra sarılarla olmayan iki yüzeyden bir tanesi size bakıyor en alt sağ köşede, diğeri en sol üst köşede sol tarafa bakıyor. F ters, R W, U, R ters, U ters, R W ters, F, R yaptığınız vakit sarı oryantasyonu tamamlanmış oluyor. Diğer bir küpleri deneyelim. Aynı tutma şekli çok önemli. Hep aynı şekilde tutuyorum. Artı yaptıktan sonra olmayan iki kenar var. İki kenardan bir parçası bana bakıyor sağ alt köşede. Diğeri sol üst köşede sol tarafa bakıyor. Algoritmayı ona göre uyguluyorum. F ters, R W, U, R ters, U ters, R W ters, F, R yaptığım vakit sarı oryantasyonu bitmektedir. Basit O L L'de karşımıza çıkabilecek artıdan sonra uygulamamız gereken O L L'ler yedi tane şu an için. Profesyonel bir RUBİK küp çözebilecek seviyeye geldiğiniz zaman elli bir O L L öğrenmeniz lazım. yirmi bir de P L L. Ondan sonra ama bu şekilde e, ilk iki katmanı F T ile çözdükten sonra yukarıda hemen bir sarı oryantasyonu yapıp ardından bir köşe P L L'si yaptığınız vakit uygulamanız gereken permütasyon hangisi olduğunu göreceksiniz. Kübü çözme süreniz otuz saniyelere kadar düşecek. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Took my baby on a Saturday day. But if I go with you, you stay one and the same. Now I believe in miracles.